Merhaba arkadaşlar, GGPro Gaming'den herkese merhaba. Ben ve bugün size e, şu anda bir oyun oynamayacağız. E, bir aydır video gelmiyor bilgisayardan. Burada yazlıktayız zaten şu anda. E, internet çok az çektiği için arada takılıyor. İnternet falan gittiği için de e, video çekilmiyor. Oyunlarda internet girince serverdan atıyor. Sonra zaten hiç girmediği için e, böyle bir sorun var. Ama internet şimdi biz e, abimlerle bir yazlığa gideceğiz. Onun e, bir yazlığı var. Yani yazlığı yok da. E, onlara bir hediye işte. Onlarla beraber gideceğiz orada e, otele işte. E, orada internet olduğu sürece e, tabii onun da çocuğu var. Beni rahatsız etmediği sürece. E, Android'den çekebildiğim kadar video çekmeye çalışacağım. Burada da çekebilirim aslında da şu anda e, orada kafa topu bol bol çekmek istiyorum işte falan filan. Paramanya falan. E, öyle çekmek istiyorum. Orada inşallah çekebilirim. Neyse ölmedim zaten, yaşıyorum. Tövbe tövbe. Ee, ondan bu kadar. Herkese bay bay.